Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Herkesin işi gücü rast gitsin. Bugün Trakya bölgesine gidiyoruz. Çorlu artı Çerkezköy dağıtımımız var. İki nokta gerçi dağıtım dediğimiz, 20 ton yükümüz var. Götürüp teslim edeceğiz. Dedim yolda öyle muhabbet edelim, konuşalım. Malum kış mevsimi, yağışlar devam ediyor ara ara. Ben yağışta gitmeyi daha çok seviyorum. Benim hoşuma gidiyor. Daha bir insan böyle kafa dinliyor, hüzünlü oluyor. Tabii yağışlı havada daha çok dikkat gerektiriyor. O ayrı bir konu. Bugün dün bir arkadaşımla konuştuk. Aklıma geldi, dedim bununla ilgili bir de bir video yapalım. Arkadaşım arabasında bir zamandır bir ses geliyor, önemsemiyor. Daha sonra işte bilye yatağını bozuyor, arka teker, teker yerinden çıkıyor. Böyle bir arızayla karşılaşıyor. Benim bugün bahsedeceğim konu da araçlarınızda gelen sesle ilgili. Mutlaka arkadaşlar, araçta bir anormallik varsa sadece ses değil. Yani araçlar insan gibi düşünün. Yani erken teşhis, erken müdahale hayat kurtarır diyor ya doktorlar. Araçlarda da erken müdahale size daha büyük açacak, daha başınıza dert açacak, sizi daha fazla sıkıntıya sokacak masraflardan, kazadan, beladan sizi koruyabilir. Araçlar da aynı insan gibi, tek farkı var. Araçlar yedek parçası var, tamir oluyor. İnsanların yedek parçası maalesef yok, tamir olmuyor. Ama dediğim gibi erken müdahale her zaman daha mantıklı yol. Mesela bizim büyüklerim ilk bu mesleğe başladığımız zaman söylerlerdi. Mesela bizde o zaman heves var. Müzik son ses açıp gideriz. İşte büyüklerimiz derdi ki, babam da öyle derdi, benim ustam da öyle derdi. Arabanın sesini dinle arada. Teybinin fazla sesini açma. Arabadan gelen sesleri dinle. Araba mutlaka sana daha önceden bilgi verir. Araba da arkadaşlar bir arıza yapacağı zaman, bir sıkıntı çıkaracağı zaman mutlaka önceden bir belirti verebiliyor. Mesela akü bitecekse işte sabahleyin marşa basarken onun sesinden usta şoförler sesinden akünün zayıfladığını anlar.
Ne bileyim işte aklınıza bir sürü şey gelebilir. Bu çeşitli arızalarla ilgili ilk önce mesela bilye yatağını dün arkadaşım da bir ses geliyor diyor. Bilye tabi bozulmuş. Artık bilye yatağını bozmaya başlıyor ama sesi anlayamadığından veya önemsemediğinden nasıl olsa yaptırırız, biraz daha gideyim, biraz daha gideyim diyor. Ne yapıyor? Bilye yatağını bozuyor. Yatağını bozunca da bilye yerinden çıkıyor. İç dış bilyeler var tekerleklerde. Bilye yerinden çıkıyor. Çıktığı zaman teker de yerinden çıkıyor arkadaşlar. Bunun gibi daha size maliyetli sıkıntılara yol açmayacak önlemler alabilirsiniz. Nedir? Arabada işte ses geldiğinde arabanızın ara sıra sesini dinleyin veya bir gariplik olduğunda mutlaka, yani normal kullanımınızdan farklı bir şey geliyorsa başınıza veya aracınızda farklı bir durum varsa muhakkak aracın bir sıkıntısı var. Yani normali bu değil çünkü. Normal olmayan bir şeyi daha fazla kullanmanın anlamı yok. Onun için aracınızda bir ses olursa mutlaka bunu bir bakın veya sadece ses olarak da değil, bir gariplik gidişinde, çekişinde, ne bileyim sesinde, çalışmasında veya sağdan soldan gelen seslerde bir değişiklik olursa araçta bir sıkıntı olduğunun belirtisidir. Mutlaka aracınızı kontrol etmenizde, elle gözle yapabileceğiniz sizin kontroller varsa sizin de kontrol etmenizde fayda var. Mesela şöyle anlatayım, yine başıma gelen bir arkadaşımın aracına bindim. Aracı kullanıyorum. Araç devamlı sola doğru çekiyor. Muhtemelen rota ayarı bozuk aracın. Kendisine dedim ki ya böyle böyle bu araba sola çekiyor. Yani benim sol elim ağrıdı kardeşim devamlı direksiyonu sağa doğru tutmaktan. Sola çektiği için direksiyonu sağ yapmak zorunda kalıyorsunuz devamlı. Ya gideceğim bugün yarın derken aradan bir 15-20 bin geçiyor. Bir bakıyor sol tekerlerde, önlerde hiç diş kalmamış. Tekerleri silip atmış. Yani normalde rot balans ayarı yaptırıp cebinden vereceği para 3 kuruş para, 500 lira 1000 lira neyse, ama önden iki tane lastikte diş kalmıyor. Lastikler çöp oluyor gidiyor. Dediğim gibi önceden verilen belirti size daha fazla masraf açabiliyor. Ya da ne bileyim araçlarda mesela benim en korktuğum, hani ben 30 senedir araba üzerindeyim ama en korktuğum olay elektrik. Elektrik olayının geri dönüşü yok. Elektriği pek kendim de kurcalamanın taraftarı değilim. Mesela bir arkadaşımda daha denk gelmiştim. Arabada 15 amper bir sigorta var. Yan şerit takip lambalarında sigorta atıyor diye Gidiyor 20 amper ya da 25 amper sigorta takıyor atmasın diye. Bu kesinlikle yanlış yapılan bir şey. Allah muhafaza arabanın direkt yanmasına sebep olabilirsiniz. Niye derseniz o sigorta herhangi bir yerde bir kısa devre veya kaçak olduğunda atsın diye o amperde takılmış oraya. Yani 15 amper güç buna yeter diyor. Siz bunun gücünü 20 ampere, 25 ampere çıkarttığınızda ve o oradaki elektrik o 25 amper sigortayı attıramadığında, gerilim 20 amperse 25 amper sigorta taktırdınız ama kablo 15 ampere göre bir kablo. O kadar elektrik çekebiliyor. Siz amperi arttırdığınız sigortadaki sigortayı attıramadığında kablo eriyip tutuşma riski meydana geliyor. Genelde zaten yanan arabalar kısa devreden yanıyor. Onun için arabalarda en çok korktuğum şey kısa devre. Allah herkesin arabasını, malını, canını araç yangınından korusun ki araç yangını çabucak başlayıp bir an önce arabayı çok kısa sürede arabayı saran yangınlar. Bunlarda geri dönüş maalesef çok zor oluyor. Yangın söndürücünüz de olsa, müdahale de ediyor olsanız ama elektrik kabloları arabanın ulaşılmayacak yerlerinden geçtiği için siz o anda mesela kutup başını çıkartabilirsiniz, elektriği kesebilirsiniz ya da yanan gördüğünüz, gözle gördüğünüz yere müdahale edebilirsiniz ama gözle görmediğiniz yerde içeride kablolar hala eriyip yanabiliyor. Onun için söndürmek çok zor oluyor. Mümkün olduğu kadar orijinal amper sigortaların orijinal amperlerini değiştirmemeye dikkat edin. Bunun yanında ne bileyim işte mesela lastik patlaktır. Bazı arkadaşlar üşeniyor lastik yaptırmaya. Ya hava basayım 2 gün daha kullanayım. Şimdi ne oluyor? Küçücük bir lastikte hava kaçağı var, patlak var diyelim. Siz devamlı hava basıyorsunuz ama o patlak genişliyor. Bir gün yine böyle hava basıp giderken bir bakıyorsunuz bir anda daha fazla hava kaçırmaya başlıyor. Bu sefer yolda kalıyorsunuz. Yolda kaldığınız zaman da tabii en başta söylediğim gibi ufacık bir müdahale gerektiren arızalar bir anda bir sürü maliyete dönüşebiliyor. Hele hele ufak bir arızadan dolayı siz önemsemeyip yola devam ettiğinizde ne bileyim atıyorum ne diyelim size, triger zincirinizden ses geliyor diyelim. Şimdi zincirli arabalar var, umursamıyorsunuz. Hani triger zinciri uzun kilometreler gidiyor ya. Ses geliyor ama triger zinciri yarın öbür gün koptuğunda motor yemeye gidiyor. Kayışlılarda böyle bir ses duyamıyorsunuz. Onların bakım aralıkları var, ayrı dava. Benim aklıma şimdilik hani ses yapabilecek arızalardan mesela pervane pulesi deriz biz. Ön pule ses yapar, bilye dağıtmıştır. Siz zamanında değiştirmezseniz kitler, şarj dinamasını kitler. Şarj dinamasının bilyasından ses gelir. Zamanında gidip 50 liralık 100 liralık bilyayı değiştirmezseniz şarj dinaması kitler, arabayı bile yakabilirsiniz. Dinamo tutuşur, araba yanar. Ya da hiçbir şey olmasa şarj dinaması kitler, kayışı kopartır.
Yolun ortasında bir bakmışsınız yola gidiyorsunuz. Ne bileyim tatile gidiyorsunuz, köyünüze gidiyorsunuz. Yolun ortasında kalırsınız. Şimdi kaç paraydı şarj dinamosunun bilyası? Bugünkü şartlarla atayım 200-300 lira diyelim. Yani paralara fazla takılmayalım. Ben tam fiyatını bilmiyorum ama örnekleme yapıyorum işte. Diyelim ki 300-500 lira bilya. Bunu değiştirsen 300-500 de işçilik versen 1000 liraya işini halledeceksin. Ama şarj bilyası ya ses yapıyor, tamam bir ara değiştiririm. Ama çıktın bir cenazen oldu, bir düğünün oldu, bir tatil zamanın, uzun yola gidiyorsun. Ya da şehir içinde de gidiyor olabilirsin, sabah işe de gidiyor olabilirsin. Araba şarj dinamosunun kasnağı bilyayı kilitledi, kayışı kopardı, yolda kaldın. Yolda kaldı, çektiğin rezilliğe mi yanarsın? Arabanı yaptırmak için nerede kaldığın çok önemli. Tamircisini bulabilecek mi, servisini bulabilecek mi? Ona uğraştığına mı yanarsın? Kurtarıcı veya çekici çağırıp ya da yol yardım çağırıp ona ayrıyetten vereceğin paraya mı yanarsın? İşinden gücünden olduğuna, işte ne bileyim cenazeye gidiyorsan yetişemediğine, düğüne gidiyorsan yetişemediğine, tatile gidiyorsan yetişemediğine ya da işin çok önemli bir toplantı var ona yetişemediğine mi yanarsın? Neydi? Şarj dinamosundan, bilyadan ses geliyordu, yaptırmadım. Onun için arkadaşlar araçlarınızı gelen sesleri, herhangi bir arızaları dinlemekte fayda var. Bunlara erken müdahale etmekte fayda var. Ben 30 senede şunu öğrendim. Aksini iddia eden varsa gelsin konuşalım. Bir arabanın en ufacık arızası dahi zamanında müdahale edilmediğinde daha fazla masraflara sebep oluyor. Bu 2 2 daha 4 matematik gibi. Nasıl 2 ile 2'yi toplarsanız 4 yapıyor. Arabaya da erken müdahale etmediğinizde bir arızaya, o ufak arıza size daha büyük arızalar çıkartıyor. Bu değişmeyen kuraldır arabacılıkta. Şimdi gene çenem düştü. Başınızı ağrıtıyorum. Şu anda yanıcı kontrole geliyorum. Yükümü kontrol edeceğim. Yanıcıdan sonra gene devam ederiz. Şimdi yanıcı kontrolden çıktık. Bu da bizim firmanın 6 teker arabası. Onunla beraber gidiyoruz. O da Çorlu'ya gidiyor. Ben de yağışlı havada bu su spreyi çok hoşuma gidiyor. İzlemesi ne bileyim çocukluğumdan beri benim hoşuma gidiyor. Hatta aynadan da izlediğimde hoş oluyor.
Ne diyorduk, ne anlatıyorduk? Araçlarda erken müdahalenin önemini anlatıyorduk. Yine anlatmaya devam ederiz. Çeşitli arızalar var. Şimdi düşündüğünüzde o kadar arızalarla karşılaşabilirsiniz ki her arızanın da daha önceden bir belirtisi olabiliyor. Tabii hiç belirtisiz bir arıza da olabilir ama genelinde arızaların önceden belirtisi oluyor. Size bir haber veriyor. Onun için aracınızı devamlı elle, gözle ve kulakla kontrol edin. Her zamanki normal gidişinden veya sürüşünüzden farklı bir durum varsa mutlaka bir sıkıntı var demektir. Bir de dışarıdan gelen uyarıları dikkate alın. Mesela yolda gidiyorsunuz, hiç tanımadığınız biri size devamlı selektör yapıyor ya da bir şey işaret ediyor elle kolla. Bu mutlaka aracınızda da bir şey olduğunu işaret edebilir. Bunları da göz önünde bulundurun. Size belli edecek olan arızalardan aklıma gelenleri sıralayayım. Şimdi köprüye doğru geliyoruz. Bana 2 dakika müsaade edin. Bu arada videoyu da ekleyelim. Şimdi Ali beni geçecek. Daha sonra ben onu geçeceğim. O da bizim videomuzu çekecek. Benim aracımı da dışarıdan görün. Onu da ekleyelim videoya. Bakalım dışarıdan nasıl gözüküyoruz. Evet, şimdi köprüye doğru geliyoruz. Tek tek arızaları sıralamaktansa arızaların genel belirtilerinden birkaç tanesini söyleyeyim. Siz ona göre düşünebilirsiniz. Mesela bilye arızalarında genelde ötme sesi ve horultu sesi gelir arkadaşlar. Teker bilyalarında horultu, homurdanma, işte dinamo veya kayışlı bilyalar, kayışla dönen bilyalarda, kasıntı dönen bilyalarda ötme sesi, cik cik sesi bunlar gelebilir. Bu sesler buna işaret olabilir. Motordaki bir problemlerde genellikle takırtı, sesleri olabilir. Yani vuruntu diyeyim, takırtı demeyeyim, vuruntu sesi geliyorsa bu motordan gelen bir arızaya işaret edebilir. Yine şanzımanda vuruntulu sesler gelebilir şanzıman arızasında. Yine aklıma gelenleri yol boyunca düşüneyim, ekleyeyim devamına. Bu arada bizim şirketin diğer arabası da geliyor, onu da çekelim bu arada. Videoya o da çıksın. Altı teker Ateko'muz bizim. Bunda da Ali kardeşimiz çalışıyor. Tabii şimdi rüzgarı bana yapıyor. <laughs> Yarış falan yapmıyoruz. Videoyu seyredip yanlış anlamayın. Süratimiz 90 bu arada. Kurallara uygun şekilde gidiyor. Dörtlü yakıp selam da verdi. Biz de kendisine selam verdik. Yolu izi açık olsun. Dediğim gibi şimdi yolda ileride yine videoya devam ederim. Aklıma gelen arızaları ve belirtileri söylerim. Ali'yi bir de solundan biz geçelim şöyle. Zevkli meslek diyelim. Ne diyelim? Ya böyle zevkleri var işte bu mesleğin. Hele arkadaşınla beraber yola gitmek, beraber oturup bir yerde çay içmek, yemek yemek, beraber yola gitmek, birbirini geçmek. Bunlar zevkli yönler, güzeldir yani. İleride devam ederiz arkadaşlar. Şimdi Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçtik, devam ediyoruz. Evet, bunun yanında nedir? İşte sensör arızaları vardır. Bunlar da genelde çekiş düşüklüğü, hızlanmada sıkıntı ya da rolantle çalışmada sıkıntı, bunlar başınıza meydana gelebilir. Bunlara da sensörde bir hatalı okuma falan varsa belki kısa vadede size yolda bırakma gibi bir şey yapmaz ama devamlı fazla yakıt tüketir. Yine cebinize zarar olur. Bunun yanında kokuyla bakabileceğiniz, dediğim gibi bir elektrik kablosunun yanması olsun ya da bir yakıt kaçağı ya da bir balataların, işte debriyaj balatası olsun, fren balatası olsun, bunların yanması olsun, bunlar kokuyla tespit edebilecek arızalar. Koku geldiğinizde de aracınızda bir değişik koku algıladığınızda da mutlaka durup kontrol edin. Yakıt sisteminde bir kaçak olabilir. Enjektör diplerinden, enjektör borularından, yakıt borularından, bunlardan kaçak olabilir. O önemsemediğiniz koku, atıyorum yakıt borularında kaçak vardır. Gider sıcak egzozun manifoldun üzerine damlar. Yangına sebep olur, tutuşmaya sebep olur. Durduğum yerde bakarım değil, bir an önce ilk fark ettiğinizde bu tür şeyleri ilk bakmanız daha faydalı olacaktır. Bu arada bir arkadaşımın yaşadığı bir olay aklıma geldi. Onu da anlatayım size. Araba alıyor. 3-4 aydır kullanıyor aracını. Tabii ondan sonra bir gün pazara mı gidiyor? Bir yere gidiyor. Pazardan eve gelirken araçtan bir koku geliyor. Yanık kokusu gibi. Müsait bir yere duruyor, bakıyor. Durduğu yerde koku azalıyor. Ondan sonra bir türlü kokuyu bulamıyor. Oraya bak, buraya bak. İşte tamirciye gidiyor, elektrikçiye, ya arabadan diyor bir koku geliyor diyor. Bir bakın ya diyor aracın diyor hani garantide bizi ellemeyelim etmeyelim, servise götürün baktırın. Tabii o tavsiyeye uyuyor. Allah'tan adam art niyetli değilmiş tamirci. Aracı servise götürüyor. Bakıyorlar hiç aklınıza gelmeyecek bir şey yani. Art niyetli olsa serviste bir dünya masraf çıkartabilirdi. Pazarın orada aracın egzozuna alttan katalizörün olduğu yere poşet yapışıyor arkadaşlar. Poşet yapışıp ısınıp eriyince de eridikçe koku yapıyor. Yanık gibi. Bu da arabada arıza var algısı oluşturuyor. Yani bu tip şeyler de başınıza gelebiliyor. Tabii art niyetli insanların eline düştüğünüzde size bir dünya masraf da çıkarabilir böyle bir şey için. Onun için diyorum ya, kontrol edebileceğiniz kadar, anladığınız kadar ilk önce elle gözle kendinizin kontrol etmesinde fayda var. Tabii ki tamircinin, servisin, yetkili servisin kontrol etmesi daha başka. Bizden daha tecrübeliler. Sonuçta o adam o işi profesyonel olarak, tamircilik olarak yapıyor ya da yetkili servis olarak yapıyor. Ama benim öğrendiğim bu mesleğe başlarken benim ustalarım, benim abilerim o zaman bana derdi ki kendi arabanı kendin de bakacaksın, kendin de kontrol edeceksin. Benim de öğrendiğim şimdi kafamda zihniyet olarak şoför arabasını kendi bir kontrol edecek. Yani ufak tefeğinden anlayacak, ufak tefeğinden bilecek.
Aklıma geldikçe yine devam edeceğim. Görüşürüz. Şimdi videoda sabahtan beri habire akıl veriyoruz. Dedim anlattım, yaş 50, 30 senedir, 35 senedir bu işin içindeyiz. Benim başıma hiç mi gelmedi bir şey? Hiç mi ihmalkarlığım olmadı? Benim hatam olmadı. Acemiliğime gelen olayı anlatayım. Yani bunu bana da anlattıkları halde ben de ihmalkar davrandım. Başıma ne geldiğini anlatayım. 30 yaşlarındayız. O zaman zıpkın gibi çalışıyoruz. 2014 kargo var. Kargo ara sıra marşın, affedersiniz taşağı deriz biz. Otomatiği, marş otomatiği ama şoförler arasında marş taşağı deriz. Marş dinamosunun yanında entegre bir parça olduğu için öyle gözüküyor. Marş otomatiği takılı kalıyor. Basıyorum geri çekmiyor, sonra bırakıyor. Basıyorum kaçırıyor, tam oturmuyor. Volantta herhalde dişli kaçağı var. Bunu önemsemedim, gitmedim elektrikçiye. Ha bugün giderim, ha yarın giderim. Neyse bir gün İzmir'den geliyorum. O zaman köprü falan yok. Gemiye bineceğiz. Gemiye geldim, sıra bekliyorum. Arabayı da istop etmedim. Bir arabalı kadar sıra vardı. Soğuktu da galiba. İstop etmedik. İçinde oturuyorum. Gemiye bindik. Dedim hadi gideyim yukarıda bir çay içeyim. Gemiye bindik, yanaştık. İstop ettim aracı. Tabii gemi karşıya geçti Eskihisar'a. Herkes yanaşıyor gemi. Herkes bindi arabasına, çalıştırdı. Ulan bindim arabaya, açtım kontağı, marş yapıyorum. Yok, hiçbir ses yok. Ulan arkadaş kaldık geminin içinde. Hay anasını, bu araba niye çalışmaz, niye çalışmaz, ne yapacağım, bütün arabalar indi. Gemide kaldım. Aşağıya geldi kaptanın bir tanesi. Ne oradaki işte halatçı malatçı geldiler. Ne oldu dedim, vallahi marş basmıyor. Neyse yalvar yakar oradan bir tane kamyoncu arkadaşı çağırdık, bağladık arabayı. Geminin dışına kadar çektik, orada bir vurdurduk. Çalıştı, kenara aldım. Tabii marş dinamosu gitmiş, kitlemiş. Neyse biz oradan çıktık o kadar uğraştıktan sonra yükümü boşalttım. Ertesi gün elektrikçiye gittim. Söktürdük. Bu otomatik devamlı ileride kalıyordu, geri geliyordu, takılı kalıyordu ya. Otomatik en son çalıştırdığımda ileride kalmış ama ben de motorun sesinden, o zaman acemiliğimden de diyelim, motorun sesinden otomatiğin ileride kaldığını anlayamamışım. Marş otomatiği dinamo ile beraber devamlı dönmüş. Dönünce de marş otomatiğini yakmış. Dinamoyu da sıkıştırmış. Marş dinamosu da yanmış. Kömür gibi olmuş. Sonuçta o zamanın parası işte marş dinamosu söküldü, toplandı, kömürleriydi, cartıydı, curtuydu, otomatiğiydi. İyi bir para verdik. Ne oldu? Kısa vadede sadece bir marş otomatiği değişip devam edecekken komple marş dinamosu yaptırmış olduk. Gemide de çektiğimiz rezillik bize yanına kar kaldı. Ama dediğim gibi her çektiğimiz rezillik bir Derstir diyelim, tecrübedir diyelim. Böyle bir anım da var. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Daha fazla böyle acemilik yıllarımı anlatmayayım diyorum. Bu sefer arkamdan laf söylersiniz. Bu da hepten Ali Baba'ymış falan dedirtmeyelim kendimize. <laughs> Şaka bir tarafa. Yok, hakikaten başına gele gele insan öğreniyor ama ben şunu da öğrendim. Bana büyüklerim dediler ya işte arabanı gözle, elle, kendin de kontrol et. Bir de bana şu tavsiyede bulundular. Araban tamircide tamir olurken mümkün olduğu kadar sen de bak neyin ne olduğunu öğren, nasıl söküldüğünü öğren. Yarın bir gün yolda kalırsın, kendin bir şey söküp takacağında sana destek olur diye. Gelmedi mi hiç başıma? Çok geldi. Yolda kaldım, kompresörüm arıza yaptı. Bakın zamanında yaptırmadığınızda başınıza neler geliyor bir örnek daha anlatayım. Elazığ'dan Antalya, Alanya, Kale'ye eşya getiriyoruz. Tabii o zaman kompresör 1210 Ford var bende. Kompresör sesli çalışıyor. Takır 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 belli bir zamandır ses yapmaya başladı. Tabii biz Ford'un kompresörünü söküp gidip tamirciye kompresör yaptırmadık. En azından bir tamir takımı değiştirilip kompresör bir bakım yaptırılırdı. Neyse yaptırmadık. Gel zaman git zaman tabii sesli çalışıyor kompresör. Ha bir şey olmaz, ha bir şey olmaz. Anamur Gazipaşa arasında dağın başında benim kompresör hava doldurmayı kesti. Kompresör yandan göz açmış, yani kol çıkarmış diyelim işte. Tam Anamur'a doğru dikileceğim. Bir baktım hava saati 2'ye düşmüş. Havalar bitiyor yani. Dikilsem aşağı doğru duramayacağım. O zaman Ford'un fren ayarları da tam olmadığı zaman durmaz. İmdat da durdurmaz arabayı. Belki de uçurumdan aşağı yuvarlanacağız, öleceğiz, gideceğiz. Neyse başımıza daha kötü iş gelecek. Ama biz erken fark ettik. Neyse durduk. Kaldırdık kupayı, bir baktık kompresör göz açmış. Gövdeyi dağıtmış yani parçalamış. Kompresörü söktüm. 3 tane civatayla. Ha, bunu da nasıl öğrendim? Daha önce kompresör yaptırırken tamircide izlerken nasıl sökülüyor, nasıl takılıyor. O şekilde öğrendim. Kompresörü söktüm, kucağıma aldım, gittim işte Gazipaşa'da yaptırdım, geri geldim. Araca taktım. Ama ne oldu? Daha önce sesli çalışan kompresörü yaptırmadım. Kompresör beni Allah'ın dağında yolda bıraktı. Çileyi gene ben çektim. Yani zamanında yapılmayan müdahaleden dolayı yine çileyi çeken şoförün kendisi oldu. Aracın şoförü oldu. Onun için araçlar, kullandığımız makineler %90 arızasını bize daha önceden belli ediyor, belirti veriyor. Ama biz bu belirtileri dikkate almayıp aracı hala da ısrarla o sesin kaynağını, o arızanın kaynağını, o garipliğin kaynağını bulmadan kullanmaya devam ettiğimizde emin olun bize daha büyük işlerle geri dönüyor. Bunu da böylelikle paylaşmak istedim. Bu videomuz da bugünlük böyle olsun. Bana eşlik edip dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, beni takip etmek isterseniz takip et butonuna abone olmayı, takip et butonuna tuşlayabilirsiniz. Abone olabilirsiniz kanalıma. Hoşça kalın. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.